Hava çok sıcak. Yavru kedimiz hasta. Sebebini bilmiyorum. Dışarı çıkmayı çok seviyor ama dışarıdaki kediler çok heyecanlı. Bazen de agresif. Acaba diyorum onlar mı bir şey yaptı? 2 gündür hiçbir şey yemiyor. Biraz sonra artık veterineri arayacağım. O bir şey derse götürüp iğne falan yaptıracağım. Çok güzel yemeğini yiyordu. Sürekli bir anne arayışı vardı. Anne memesi arıyordu, süt arıyordu. Ama kuru mamaydı, gayet güzel yiyordu. Tavuk yiyordu, ciğer yiyordu, yaş mama yiyordu. Ama 2 günde böyle bıçak gibi kesildi. Hiçbir şey yiyip içemez oldu. Dün alışverişe gittik. Ne yazık ki yollarda hep yavru kedi ölüleri gördüm. Yani bu da çok üzücü. Özellikle bu son dönemde hayvan sorunsalı arttı. Yani birileri tarafından sanırım bu köpürtüldü. Eskiden böyle görmezdim yani yol kenarlarında, özellikle de kedi hani ana yolda, akan trafikte. Üzücü yani. Bir şekilde bunların denetlenebilir olması lazım. Ne olur belki hani 40 yılda bir böyle köpek olurdu. O da çok nadir. Çünkü bu hayvanlar beslendikleri alanı terk etmiyorlar. Yani kilometrelerce ana yola çıkmaları pek mantıklı değil. O yüzden tüm sürücülerin dikkatli olması lazım.